Merhabalar, ben doktor öğretim üyesi fiziksel tıp ve rehabilitasyon uzmanı Sena Oztekin. Fiziksel tıp ve rehabilitasyon uzmanı olarak kas iskelet sistemi ağrılarınızda, boyun, bel, eklem ağrılarınızda, cerrahi öncesinde kas iskelet sisteminizle ilgili problemlerinizi değerlendirmede ve cerrahi sonrasında rehabilitasyon hizmeti olarak tekrar fonksiyonlarınızı kazanmakta. Ayrıca nörolojik hastalıklarda beyin felci, inme, serebral palsi, multiple skleroz gibi hastalıklarda, ortopedik problemlerinizde, romatolojik, inflamatuar bel ağrıları, romatoid artrit, ankilozan spondilit gibi hastalıklarda, temporomandibüler eklem bozuklukları, çene problemleri, lenfödem hastalığı gibi özellikle durumlarda farklı tedavi yöntemlerimiz olabilmekte. Tedavilerimiz medikal tedaviler, enjeksiyonlar ve egzersiz olarak gruplandırmaktayız. Daha ayrıntılı bilgiler için takipte kalmaya devam ediniz.